Oğlak burcu hoş geldin canım, nasılsın, iyi misin? Biz genel bir kahve falı yorumuyla geldik. Bir yorum yapacağız. Oğlak burcuysan tabii ki seyredebilirsin. Yükselenin ay güneş burcunda Oğlak. Oğlaksa izle. Baktın öyle denk geldin, açtım videoyu, gene izle. Sana kalmış. Dışında ben ufak ufak bazı projelerle uğraştığınızı görmekteyim. Ama bir türlü o planların parçaları hep ayrılmış. Bir türlü toparlayamıyorsunuz. Yani bir dağılmışsınız, bir şey olmuş. Bir şey olmuş ama dağınıklı toparlayacaksın tabii ki de. İçine bakıyorum, aman aman, fıldır fıldır neler oluyor burada. Çok güzel kısmetler şıkır şıkır yağıyor da yağıyor. Oğlak şanslısın, oğlak bereketlisin. Oğlak hem atarlı hem giderlisin diyeceğim artık. Ya var ya şimdi öyle birinden öyle bir şansını mı alıyorsun geri diyeyim. Bahtın talihin mi açılıyor bu vesileyle diyeyim. Sen birine çok böyle sinirlenmişsin. Senin hakkını yemişler. Bu da göz ardı edilemez yani. Sonrasında tepesine binmişsin adeta. Yani şurada şöyle oldu. Burada böyle oldu. Yani bu üstü kapanası bir konu değil. Hakkını alıyorsun. Mücadelenin sonunda sen de gagalayan biri var. Sen de didikleyen biri var üstünde. Bak şu seni didikleyen. Sen şusun. Altta da böyle bir şey var. İnsan işte herhangi bir yer. Nerenin uğraşıyor isen hakkını söke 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 alıyorsun. Şimdi canım benim, baktığım zaman bazı şeyleri bastırmışsın. Bir yere kadar belki duygulara karşı kararlar alacaksın. Yani iyi niyetin suistimal edilmiş olabilir. Yani vefasız insanlar çevreni sarmış durumda. Güzel kalbinden anlamıyorlar. Yaptığını iyilikten bilmiyorlar. Belki de duygusal bir şey hissediyordun. Bunlara karşı kararlar almışsın. Öyle sonra karanlıkta aradığın yine de tabii bir müddete kadar bu olabilir. Ama buradan güzel Bir akış düştü. Bak kendiliğinden güzel şeylerin ayağınıza kadar gelmesi. Bu vesileyle <coughs> senin belini doğrultman, senin kendini daha da iyi hissetmen var. Baktığımız zaman bak içinde de bak bir parça ne kalmış? İçinde de gözyaşı kalmış ama uhdeler falan diyoruz ya. Şimdi oraya geç de gözyaşı bu. Yani yarısını dışarı attın, gördün burada. Yarısı içinde kaldı. E tabi işte olur, insanız. Bazı şeyler işte kalacak elbet. Ama işte kaldı diye de sistemlenmeye, üzülmeye gerek yok. Dünyanın da hali böyle. Yani bir cevap bulamamış olabilirsin sorularına. Soruların var. Ya bazı sorular belki bir zaman sonra kendiliğinden cevap bulacak. Bir yere kadar da sen cevap vermeye çalışmışsın ama senin kendi kendine verdiğin cevaplar sana yeterli gelmemiş canım. Yetersiz gelmiş. Ben açıkçası burada <clears throat> ümit dolu bir değişim görüyorum. Ümit dolu bir değişim. Ne kadar güzel bak. Şimdi şuraya çevirdim. Koca bir tay at. Üstünde sen varsın. Sürüp geliyorsun bu tarafa. At Murat demek. Muradınızı diyeyim. Tez zamanda inşallah alırsınız. Böyle bir durum var. Bir de kalbinde kenetlendiğin bir yapı daha önce kırılmış gibi. Kırılan bir yapı var. Bozulan bir arkadaşlık. Bozulan bir dostluk. Bir evlilik hayatınızda belki bir şey. Samimi olduğun birinin yani birazcık bu aralar işte belki de uzun zamandan beri bir araya gelememek, konuşamamak. Hassas olunan noktalar var. Belki birazcık hassas noktandan artık vuruldum. Bilinmez. Ama burada ben kenetli enerjiler görüyorum. Karanlıktan biri çıkıp geliyor. Karanlıktan biri geliyor canım.
<clears throat> Murad'ın biriyle alakalıysa böyle diyebiliriz. Yani şunlar işçi gibi çalışma stiline bakar mısınız? Yani bunlar yapılandırıcı, onarıcı durumlar. Kalbini ferah tut. Düşünceleri iyi tut. Her şey sonuçta olacağına var. Yani nasibinde varsa olur. Nasibinde yoksa yani 50 takla at, 50 göbek at gene olmaz. Nasibindeyse bak atında o nasibi getiriyor gibi. Yani burada iyi etkileri görüyoruz. E, D, F, hep E de aşağı doğru. Bu harflerinden bir şey bekliyorsan, yani şu kişinin ismi, şu yerin ismi ya da şu E konulu bir şeyim var, yardım talep ediyorum kendimce şundan, kendimce ilahi olandan gibi gibi çoğaltabiliriz. Hep katkısı olan şeyleri gördüm. Hep artan şeyleri gördüm. Yardımsa yardım çağrısıysa yardım edecek biri. Ya da bu konularda diyeyim ilerlemeler kaydetmek var. İşçilerin çalıştığını gösterdim. Ah, şimdi böyle baktığımız zaman da şey diyorlar ya, başımıza doktor kesildi, ne yapayım, akciğerlerle ilgili problemler olabilir canım benim. Alelen çıkmış orada, yani gözüküyor. Yani belki de hani evet akciğer falan da, yani bu ne demek falda? Nefes alamıyorsun demek ya. Rahat nefes alamıyorsun. Sadece belki nefes alman gerekli. Ama şöyle bir nefes çekiyorsun ki sonra buradan buraya kadar. Tüm akciğerler doluyor. Tertemiz havayla. Bu da sana yenilenme ve tazelenme getiriyor. Bu da güzel çıktı. Burada iyi çıktı. Hiç alışık olmadığın bir ortama girecek olabilirsin. Sazlı sözlü, hatta gitar falan var. Yeni bir şey öğrenecek de olabilirsin. Ama böyle bir alet çıkmış. Birazcık yüksek frekansta bir durum girecek hayatınıza belki. Eşlik etmeye çalışacaksın. Bunu da söyleyeyim. Alt tabağıma bakayım.
<clears throat> Artık kalpten ne istiyorsan onunla mükafatlandırılmak istiyorsun. Kalbin temiz. Bir de böyle yanlış bir şeye körü körüne bağlandığını düşünüyorsan bağlılıklardan kurtuluyorsun canım benim. Ya da katı inanışların varsa dünya görüşünde değişimler yaşayabilirsin. Biri size doğru yaklaşıyor. Şimdi bunlar işin şeyi başka tarafı da. Bir insan fiziken uzaklık aşılıyor canım benim burada. Size doğru gelen biri var. Kalpten mutlu olacak. Sevinme hali görünüyor. Kalbin sevinecek diyeyim. Yaklaşan biri var. Yaklaşan bir mutluluk var. İşte ne bekliyorsan onunla ilgilidir. Buranın ayarı, ölçüsü. Çok da yaralanmışsın. Önün ardın biraz tırtıklı çıktı. Bakar mısın? Tırtık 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 tırtık. Yani her işte bir, ya bazı işlerde böyle falso vermek olur. Yani bir konu açıkta kalmış olur. Kayıp olarak gördüğün şeyler var. Yavaş yavaş telafisini yapıyorsun. Güzel. Böyle çıktı. Bunları gördüm. Başka şöyle bakalım. Koca bir lale var aslında. Sırtında taşıdığın senin bir lale. Lale inancındır. Lale inanmaktır. Manevi bir havayla birlikte. Ya belki de işte dua etmek ruha iyi gelir. Böyle bir çağırma enerjisi var. Birini çağırıyorsan bak karşında lalenin hemen öbür tarafında çıktı. Manevi olarak da size iyi gelen biriyle karşı karşıyasınız. Kendine belki de duygularına hitap eden bir. Kendine iyi bak. Yorum yapmayı unutmazsan ben sevinirim. Abone olabilirsin, yorum yapabilirsin. Üye olabilirsin, sana kalmış. Çok öptüm, hoşça kalın canım.